Ada bak kenara gel köpeğin videosunu çekiyorum şimdi. Bak amcan gelmiş. Tamam bak amcan şimdi beni aradı. Bak. O zaten kilitlendi bak. Daha, bak bahçeden içeriye girmedi şu an.
Arkadaşlar sonra amca kokma, kokma değil.
Hı. Hı hı bak. Hı bak ne yapıyor bak. Bakayım amca ne yapacak bak Ada. Bak yattığı yerden kalktı. Amcan arabayı park ederken.
Amca şu an korkmasın diye eee korkuyor da.
Hı. Hı hı. Evet. Bakalım amcaya ne yapacak bakalım.
Hı hı.
Poşeti alıp içeriye gireceğim dedi.
Bir arabasını park edip
Hı.
Nasıl sıkıyor ama kendine bak. Çıkamıyor ya.
Hı. Bak bak. Bak.
Girdi içeri.
İçeri girdi kesin.
Girdi. Geliyor.
Evet aynen. Bak İbrahim de bak. Hırsız gel. Bak. Bak. Bak geri vites yok. Ha şimdi tanıdı. Bak tanıdı. Ta İbrahim aç da gel. Heh.
Gel gel. Tanıdı.
Hadi
Tamam şimdi tanıdı.
Tanıdı tanıdı.
Sadece oyun için atlayacak üstüne atlarsa bak. Heh. Heh.
Heh.
Bak tanıdı. Ama tanıyana kadar <laughs> İbrahim hırsız gibi. Demek ki neymiş? Yabancıları içeri sokmuyor. Eğer tanımadığı biri olsa.
Ana abi. Bak baba vardı galiba.
Amca ben amca ben iki
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
tane olsam
Gel buraya. Hey! Bak eti attı ağzından bak.
Hadi gel.
Vay üç kağıtçı. Geç içeri. Amcan gelmiş.
sen geliyor size.
He?
Ne haber hocam? Ben de iyiyim.
Hoş geldin mam.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Hı, İyi günüm sen ne yapıyorsun?
İyidir. Kalesi. Gel.
Heh.
Koca kızım.
Ee, ee, bana yapma.
Hı. Hayır.
Daha var İbrahim sen o arabayı park ederken o
Hey.
Amca.
anladı senin geldiğini. Daha o zaman kalktı havladı bile.
Ha.
Hı. Hı.
Kalesi gel.
Efendim?
Gel kızım. Gel hadi.
Amcaya çikolata aldım.
Tamam. Al.
Amcana çikolata mı veren? Çik- Aldığımız çikolatalardan mı? <laughs> Tamam.
Amca sana çikolata aldım.
Hı.
Hop Kalesi hayır.
Sen.
O koklayacak seni bir Koklayacak seni o bir kere.
Atla üstüne. Atla İbrahim'in üstüne.
İzin ver.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz yenge?
Aleykümselam. İyi günler. Sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Vermeli.
Heh, Bak. <laughs> Allah.
Hayır.
Erman seviyormuş.
Bak yerine geç.
O
Yerine artık yerine. Hadi. Yerine hadi.
Hı.
Amca sana
Efendim adam.
Yerine.
Şey.
Çabuk.
çikolata aldım.
Bana çikolata mı aldınız? Dankeschön.
İbrahim <laughs> öyle çikolata değil.
Ha, evet.
Sen çaktırma ona da. Kim gelmiş?
Sana köpek çikolatası verdim.
Bana köpek çikolata vereceksin sen.
Bak köpek çıktı.
Şu Köpek çikolata aldım.
Kim gelmiş kalesi?
Hmm.
Hı.
Amca mı gelmiş? Hı? Hı?
Köpek çikolata çaktı. Uçak nasıl uçuyordu kızım ya? Nasıl gittik Türkiye'ye biz? Değil mi? Bir daha gidelim mi?
Kim gelmiş? Amca gelmiş. Gel ben amcaya çay koyayım. Tamam mı?
Bak amca acıkmış. Hadi bakalım. Hadi bay bay yap da videoyu kapatalım hadi.
Bay bay.
Hmm.
Kalesinin kuyruğu. Bak sonundan tut kuyruğunu. Sondan sondan tut. O zaman hızlı sallar ha.
Buradan
Tut öyle kuyruğu tut. Lan sen sallamayacaksın. Bak. Böyle.
böyle
Hı, evet. Hı, hı. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz daha da.
gözü.